Merhaba arkadaşlar, sizlerle şimdi e, Outlast'a benzemiş gibi bir şey yapacağız. E, aslında bu engelli <laughs> okulu
Allah. Kapatıldı. Ee, sanırım içinde bir şey oldu.
kapatılmadı da e, gelmiyorlar niyeyse. Bir iki aydan beri. Biz ona benzetmeye çalışacağız.
Evet. İçine gireceğiz. Kurtuluş. Bazı kişiler Kur'an Kur'an-ı Kerim getir dedi bana.
Ne dedi?
Kur'an-ı Kerim getirin yanınıza, bir de elinizde hançer.
He, o yalandır.
Yok lan, şeyde var. Ee, şey biz daha şeye gidersek olur ha. Şeytan Dağı'na gidersek. Bu. Ama bizim Şeytan Dağı'na ne işimiz var?
Şimdilik
Kurtuluş araba gidiyor. Ben şeytan.
gelin arkadaşlar. Bu araba aylardan belli aynı yerde duruyor. Ama Türk bayrağı da var.
Al.
Kimse gelmiyor.
Hadi içeri girelim Kurtuluş. Kamerayı ben çekeyim, sen biraz konuş.
Dur bir dakika.
Niye?
Tut. Sana tut.
E, ben tutayım.
Bana doğru tut. İlk önce tırmanalım.
Kurtuluş. Ha? Ben içeri gireyim.
Bekle ilk önce tırmanalım. Sen gir.
Kurtuluş bunlar, bunlar yeni geldi.
Kim götürdü lan onları? Yok la.
Gel. İçeri girmeye hazır mısın? Ben giriyorum. Allah terliğim gitti. Kurtuluş şansıma.
La giremiyorum.
Kurtuluş hadi. Hep senin yüzünden.
Sen kamerayı tut.
Ben kamerayı tutuyorum. Biraz.
Ver. Sen gel şimdi. İşte Outlast okulu.
Allah aşkına.
Işık hala yanıyor.
Aslında Kurtuluş.
Akşamdan belli yanıyor ışık.
Sen Atlas'ı tam bilmiyorsun. Atlas okulu yok, hastanesi var.
<laughs> Evet o evet hastanesi var.
Hastane diyelim. Aha Kurtuluş birileri duruyor. Yok.
Oğlum korkma lan, onlar bir şey değil.
Görevli. Gel. Şurada bodrum var. Kurtuluş korkmak yok ha.
Bana ne oğlum, sen korkarsın.
Tamam ben korkarsam sen niye korkuyorsun sen?
İn sen aşağıya, vur kapıyı.
Niye? Bak ne?
Ben vuramam. Oğlum <laughs> korkuyorum Mehmet.
Kurtuluş gir, bebek şöyle gitsin sen.
İn lan in.
Benden. Eline şunları alın. Kurtuluş.
O ne lan, örümcek. Bak bak Mehmet.
Hello.
Çüş deve.
<laughs> Kurtuluş seni bir sıra sana ağzına vurur.
O ne lan, örümceğe bakın. Anneciğim. <laughs> Mehmet yedi zekalı. Outlast sen bittin oğlum. Oğlum senin yüzünden mahvettik. İn lan aşağı.
<laughs> Oğlum örümcek bizi ısırırsa ama.
Oğlum örümcek ısıramaz benden bile yavaş.
Aha. Önden sen gir.
Ben girdim zaten, sen beni korkuttun. Gel hadi.
Hadi. Kurtuluş nerede örümcek?
Şşş, hala orada örümcek.
Anne.
Anne.
<laughs>
Vur la kapıya, önden git. Anneciğim yemin ederim ses geldi. Mehmet kamerayı tut.
Lan ben...
Kurtuluş.
Kaç oğlum kaç kaç.
Kurtuluş ne oluyor? Kan var oradan.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Al.
Çok korkuyorum.
Kurtuluş.
<laughs> Ses geldi hem de örümcek vardı.
He, neresi
Kapı aslında böyle olmayacaktı. Kapıya vuracaktık, kaçacaktık.
Aha kan kurtuluş.
Oğlum o boyayla. Evet arkadaşlar. Biz her zaman buraya geliyoruz. O ışık her zaman açık. O araba her zaman orada.
Yemin ederiz.
Kapıya kaç defa vurduysak böyle sesler geliyor.
Siz söyleyeceğim mi?
İzlediğiniz için izlediğiniz in mi zin mi bellisiz.
İn misin?
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım.
Ben öleceğim. Aa kan.